Bak Pala Murat. Tüm bilgisayar işletim sistemlerini çok iyi bilmelisin. Mesela bu Linux. Bütün internet erişim sistemleri, serverlar falan bununla kuruluyor. Bir bilgisayara girdiğin zaman o bilgisayardaki gizli dosyaları anında bulabilmelisin. Mesela bu bilgisayardaki gizli dosyaları birkaç tuşa basarak şimdi bulacağım. Tüm dosyalar silin. <laughs> Bir dakika, bir dakika, bunu halletmek çok kolay. Servisin numarası kaçtı?
Bakayım hocam.
Dur, bende cep var.
Bende de var hocam.
Ver bakayım.
Bugün doğum günüm, hediye bana.
Aa, çok güzel.
Bedava kontör var hocam.
Kaç kontür var?
Bilmem. <laughs>
Süper bu. 535 mi?